Sen bir hazinesin. Senin sayende kocamı eve döndüreceğim. Onu o büyücü annenden geri alacağım. Ondan sonra da seninle işim bitecek. Sefil annenle birlikte istediğin kadar sürünmekte serbest olacaksın.
Nurperi Hanım, misafiriniz var. Aman da aman.
Hayrola Nermin?
Nurperi Hanım, Tahsin'in getirdiği kız beyefendiyle evlenmek üzere. Kandırdı onu, kanına girdi.
Bu beni hiç ilgilendirmiyor Nermin.
Ne demek ilgilendirmiyor? Size bu yüzden geldim ben. Tahsin'den de sevgilisi olduğuna inandığım Sevim denen o kadından da kurtulmak için. Ama siz onlarla birlik oldunuz. Onlara yardım ettiniz.
Saçmalıyorsun. Bunu da nereden çıkarttın?
Tahsin gitti ama kadın kaldı. Onunla evlenirse Faruk Bey mahvolur.
Senin Faruk Bey'inden bana ne?
Babanızın parasını çalan adamın saklandığı yere haber verirsem sizin onu yakalatacağınızı sanmıştım. Ama siz onu ihbar bile etmemişsiniz.
Söyleyeceklerim bittiyse git. Ne Tahsin, ne sevgilisi, ne de senin beyefendin ilgimi hiç çekmiyor.
Ne kadar yanılmışım. Bana yardım edeceğinizi sanmıştım.
Haklısın, yanılmışsın.
Babanıza gideceğim Nurperi Hanım. Size Tahsin'in yerini ihbar ettiğimi ama sizin kılınızın bile kıpırdamadığını anlatacağım. Belki de onunla işbirliği yapıyorsunuz. Bakalım babanız bunları öğrenince ne diyecek?
Hele bir dene. Şimdi defol. Sakın bir daha da beni rahatsız etmeye kalkma.
Ne var ne yok görüşmeyeli?
Nikah işlemleri başladı. Bana düğün hediyesi olarak bir arsa hediye edecek.
Boş versene sen. Yaşadığı evi iste.
Eğer kuşkulandırırsak hiçbir şey alamayız. Hem zaten önemli olan onunla evlenmem değil mi?
Dinle Sevim. Olayı hızlandırmalıyız. Ben bu Nurperi'ye hiç güvenmiyorum. Garip bir kadın. Ruh hastası.
Bana yardım ediyor görünüyor ama işine yaradığım sürece. İhtiyacı kalmadığında beni ihbar edip yakalatabilir. Ya da şantaj yapıp istediğini yaptırır.
Hele nikah bir kıyılsın Tahsin.
O zaman kaza süsü verip Faruk'u ortadan kaldırmak en iyisi.
Ama unutma, küçük kız da babasının mirasına ortak. Hem de hissesi çok daha büyük.
Ne olursa olsun sen onun annesi konumundasın. Başka hiçbir yakını da yok. Ona kalan servetin idaresi de sende olacak. Genç ve zengin bir dul olacaksın sevgilim.